Bu arada biz Demet'le konuştuk. Artık benim yanımda çalışacak. Yani emin ellerde, merak etmeyin.
Ben size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum inanın.
Estağfurullah.
Sen bir an önce iyileş, ayağa kalk. O en güzel teşekkür olur işte.
Çay demlenmiştir. Ben size çay koyayım.
Ben de yardım edeyim. Demetciğim, madem sen şimdi benim yanımda çalışacaksın, ben sana hemen iş avansını vereyim.
Olmaz abla. Kabul edemem.
Neden? Ama iş avansı bu, senin hakkın.
İyi de ben onu hak edecek ne yaptım ki?
Sen geleceksin, benim yanımda çalışacaksın. Alın teri döküp bu parayı hak edeceksin zaten.
O zaman verirsin. Şimdi hemen verme.
Sen iş avansı diye bir şey duydun mu hiç?
Duydum, duydum da.
Tamam, o zaman bu paranın senin hakkın olduğunu da biliyorsundur. Al lütfen. Lütfen.
Çok sağ ol abla. Ben bunu hemen gidip odun alırım. Bu kış yeter.
Yok yok, sen onunla odun falan alma. Sen bir kağıt evin adresini yaz, ben sana odun gönderirim.
Tamam. Teşekkür ederim.
Şevkat abin antrenmanlı zaten. Gelip kırar sizin odunları.
Sağ ol.
Ya yenge şey soracağım. Bu size çarpan kamyonun plakası falan var mı sende?
Vallahi plaka ezberimde değil. Bir yerlerde yazıyordu. Ama firmanın adını biliyorum.
Ha, iyi tamam sen onu söyle bana bir. Ben bir ona bir iş tamam bakayım bir.